A week or so at most, I took a walk, take a walk, take a walk, take a walk, take a walk once more and let go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta e, Luna Park Tycoon iki oynuyor arkadaşlar. Bugün tek başımayım. Tek başıma arkadaşlar. Kendi Luna Park'ımı kuracağım. Evet, yanlış duymadınız. Kendi Luna Park'ımızı kuracağız. Arkadaşlar oyunu öğretirken bir de ilk başta bunlardan bir şey kur diyor. İlk bunu mu kursam bunu mu kursam? Ben de bunu kuracağım. Bu çok iş yapmaz. Bu bu. Şuraya kuralım mı? He, param yok. Bunu kur diyor illa. Bunu mu kurak? Tamam kardeşim. Ne? Neden kurum? He, şuna mı tıkladık? Bir dur. Arkadaşlar bir dakika ya. Tıkladım. Arkadaşlar bir dakika. Ha, bırak şunu, bırak. Bırak. Kur. Neyse arkadaşlar ben şunu ayarlayayım, devam edelim. Arkadaşlar bulduk, şuraya kurun diyor. Bunu şuraya şöyle koy diyor. Al koydum. Bunu da şöyle koy diyor. Al bunu da böyle koydum. Yol diyor. Bunu. Tamam. Sonra ne diyor? Tamam, şöyle kuralım. Ne demek kardeşim? Tamam. Arkadaşlar Luna Parkımızın ilk adımını attık. Bir yere tıkla mı ne diyor? Ha, bunu çalıştır diyor. Open. Şimdi bir de yemek kuracağız değil mi? Nereye? İstediğim yere koyabiliyor muyum? Tamam, hadi oynamaya geçelim. Ben direkt arkadaşlar para gerektiği için bize hemen pahalı bir şey koyacağım. Ya bu. <laughs> Bunu koyacağım. Evet. Bu pahalı ve güzel. Bunu giriş burada olsun. Çıkış da burada olsun. Hemen bunu yollarını ayarlayalım. Buna şey şunu da ayarlayalım. Şuraya da bir, bir şey satıcı koyalım. Ne koyalım? Bunlar satsınlar. Tamam. Ve bunu açalım hemen. Allah ne oldu? Pardon, ne yaptım? Şuradan günlük ödülümüz, günlük ödüle bak. Ne kadar güzel bir günlük. Açtık. Bunu on beş yapalım kardeşim. Arkadaşlar uçağımız. Kendi arkadaşlar Luna Parkımızı kuruyoruz. Evet, Allah kalkıyor. Kim bindi de kalkıyor bu? Ben bindim değil mi? Şöyle bakalım. Vihi. Sizler binin, çok güzel. Bilmiyorsunuz değil mi? Çöp kovası alalım. Bunlar yerleri kirletecek.
Çöp kovalar neredeydi ya? Bu mu? Ne? Güzel oldu. Aynen sıraya geçin böyle, ben doğru çöp kovasını alayım. Çöp kovasını bulamayan masum köylü. Heh, buldum, tamam. Gençler şuralara çöplerinizi atın. Başka seçeneğim yok. Ha, burada bir tane çöp kovası olsun, bir de şurada olsun. Şurada. Şurada. Ya istediğimiz yere koyamıyoruz. Siz bir şey yaparsınız şimdi, ben buraya da koyayım. Arkadaşlar biraz para kazanalım, öyle devam edelim. Arkadaşlar bir de ee, şundan koyacağız. Allah nereye açtı? Bu güzel herhalde. Şöyle olsun. Şöyle koyalım. Şöyle boş alan kaplamasın. Şöyle yer yapalım işte ya. Şuradan gitsinler. Şuradan çıksınlar. De yollarını ayarlayalım hemen. <laughs> Sen şöyle ol. Şimdi şöyle olun. Şimdi şunlardan bariyerlerimizi hemen alalım. Ben gösterişe önem verdiğim için şuraya açık kalsın, şuraya satıcı koyalım. Evet. Hemen ice cream bunu koyalım. Bu güzel gözüküyor. Ya da bunu koymayalım, bu pahalıymış. Bunu koyalım. Bir de hemen bundan koyalım. Oldu. Tamam. Bunu da arkadaşlar bu arada merak etmeyin. Aslında zamanla videolar gelecek. Yarın bomba bir video gelecek. Onu söyleyeyim. Şöyle koyalım. Oh, güzel oldu. Buna birkaç kişi biniyor. Buna buna kaç kişi biniyor? Buna da iki kişi. Güzel. Binin. Herkes binsin. Herkesi burada bekleriz. Adımızı da ayarlayalım hemen. Bu olsun. Ve dı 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 Kral Park. Tamam, daha şimdilik kral değil. Bir arkadaşlar burada milletin yerlerine gidebiliyoruz. Bir bakalım adamlar ne. Uf, çok güzel gözüküyor. Adam hep tren yapmış, bayağı karışık ama olsun. Şimdi oyun kastı lan, ne yapmış bu adam?
Bak oyuna başlayınca buraya koydu. Adam koymuş, onu hiç silmemiş. Ben normalde silerdim olsam. Oha, burada neler var. Adam ne hale getirmiş burayı, ne güzel yapmış. Arkadaşlar niye buna binemiyor? Heh, bindim. Kardeşim gönder gönder. Ha gidiyoruz arkadaşlar. He he anne selam. <laughs> Orada da bir şey var. Oraya adam ne yapmış? Aşağı gidiyor. Bu hızlı değil ama. Vazgeçtim hızlı. Uhi. Yukarı çıktık. Adam her yere bir şeyler yapmış. Arkadaşlar merak etmeyin, bizim de böyle olacak. Uhu, uhu, uhu. Hiç eğlenceli mi? Eğlenceli, bayağı iyi. Hebele diye aşağı kayıyoruz ve bitiyor. Neyse arkadaşlar ben para kasayım, devam videoya edelim. Arkadaşlar bir miktar para kazdım. O parayla da arkadaşlar planım şu. Ee, şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Roller coaster yapacağız ama öyle güzel büyük büyük roller coaster olmayacak. Şu ucuzlardan küçük. Başladık. Şöyle ilk başta <clears throat> bir yukarı çıkmamız gerekiyor. O yüzden bir yukarı çıkarken ilk önce bir ilk önce bir şöyle dümdüz gidelim. Şöyle yukarı çık. La yukarı yukarı kardeşim. Şöyle küçük bir yukarı çık. Evet çık kardeşim. Nasıl çıkartıyorum? Heh tamam şöyle. Bir tane daha çık. Ve düzleş. Yani arkadaşlar öyle büyük olmayacak. Ama büyük bir dön şöyle yani. Yani küçük dön küçük. Böyle desem büyük olur. Fazla büyük olur. Böyle büyük diyelim ve aşağı insinler. Yani normal normal bir yol daha. Oluyor oluyor güzel oluyor. Bir yol daha. Yok olmadı. Olmadı.
Hı. Oldu. Roller coaster yaptık. Ama bir şey diyeceğim, yanlış yaptık, evet. Tekrar bir build diyelim. Test demeyeyim mi, nasıl diyeyim, tekrar yapalım. Ee, şöyle bir ilerleyelim. <laughs> Burayı şey silmem gerekiyor. Nasıl siliyorduk? Hiç bilmiyorum. Ama aslında şöyle tekrar bir tıklarsak. Arkadaşlar şöyle. Hayır ya. Ee, bunu nasıl silecektik ya? Unuttum silindiğini. Hı, tamam. Arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Hemen yollarımızı yapalım. Tamam, şöyle şuradan girerler. Bir test yapalım. Bak gidiyor ama bir tane oldu. Ben bunu anlamadım. Şuraya iki tane koydum. Şunu düzelteyim ben. Bunu da arkadaşlar hemen ayarlayalım. Bak buraya geliyor. Buraya da bak geliyor ama buraya... Ya. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Tam çok güzel bir şey yapamadık. Ama bunu da bir açalım. Açmayalım değil. Açalım şunları, aç diyelim. Tamam neyse arkadaşlar hemen şunu da açalım. Millet biner, Allah Allah. Şöyle paramız da arttı. Bu parayla bunu yapabilirim başka. Çok bir şey yapamayız arkadaşlar. Neyse bu videoyu bitirelim. İkinci bölümü de gelir. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Başka videolar için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yarın bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, bomba gibi video gelecek. Güzel olacak videomuz. Neyse arkadaşlar bye bye.